Hayat çok zor. Ekmek peşine düşmüşüz. Hepimiz ekmek peşindeyiz. Ama ekmek yok.
Burada işte insanları bekliyoruz Allah rızası için. Bekliyoruz, iş alırlarsa götürüyorlar, almazsa ekmek parasız kalıyoruz.
Bu hayat değil yani. Baba istediğin yere başvur. İstediğin yere başvur. İş yok. Akşama kadar o güneşin altında çalışıyorsun. Kimseye muhtaç olmamak için. Yani bu yapılacak bir iş değil ama mecbursun. Ekmek parası aynı.
Okumayınca böyle oluyor işte. Onları gördüm. Okumazsam yani 10-15 yıl sonra yine buralarda olacağım. Bu hayatın kuralı işte böyle.
Hayat çok zor. Ekmek peşine düşmüşüz. Hepimiz ekmek peşindeyiz. Ama ekmek yok. Millet hep alavere dalavere dolu. Kimi iş var diyor, para yok. Kimi para var diyor, iş yok. Ben çözemiyorum milleti ya. Biz nasıl bir hayat yaşıyoruz? Yani hayat bize mi zor? Millete kolay da bize mi zor? Saat 5'te 6'da kalkıyoruz, buraya geliyoruz. Ekmek peşinde düşüyoruz. Bu nasıl bir şey? Nasıl bir adalet? Ya hayatta sigortalı bir iş bekliyorum, bir şirket işi bekliyorum, bilmem ne bekliyorum ama yok. Yok arkadaş yok. Normalde ben garsonluk yapıyorum ama gördüğün gibi işte inşaata düşmüş, inşaatta çalışıyoruz. Eğlence sektöründe çalışıyorum ben. Eğlence sektörleri hepsi kapalı. 3 tane çocuk var. Ev kira, elektrik, su hepsi birikmiş.
Hiç iş başvuruları yaptın mı?
6-7 tane form verdim, daha da cevap gelecek. Daha da bekliyoruz. Bir türlü gelmiyor. Yok, yok Allah yok. En sonunda gideceğiz, kendimizi bir binadan aşağı atacağız. En sonunda olacak bu. Başka da bir şey yok. 6-7 ay ben bu haldeyim ya. Hastalık çıktığından beri ben bu haldeyim. Bir yanı gelimiz yok, bir şeyimiz yok. Ha buradan geliyorsa işe gideriz, gitmezsek gidiyoruz. Yatıyoruz, başka bir şey yapmıyoruz. Eve gidince insan bir poşet götürmeyince çoluk çocuğun yüzüne bakamıyor. Bir çikolata götürmeyince çoluk çocuğun yüzüne bakamıyor. Olmuyor. Mecbur gidiyoruz, çocuk çikolata istiyor. Evde ekmek götürecek, ekmek yok. Dolap bomboş. Çay bitiyor, şeker bitiyor, çay alıyoruz. Hiçbir şey yok. Ne yapacağız? Gideyim hırsızlık mı yapayım? Ne yapayım ben şimdi? Adam mı öldüreyim, adam mı soyayım, kaç mı yapayım? Ya da bizim bir eğlence sektörümüzü açsınlar kardeşim.
İsmim Bedrettin Çiftçi. Ankara Haymanalıyım. Sabahın köründe kalkıp buraya geliyoruz. Burada iş çıkarsa gidiyoruz. İş çıkmazsa arkamıza baka baka evimize geri dönüyoruz. Evdeki çoluk çocuk da bize bakıyor. Milletvekilleri hani diyor ya 20 milyar, 30 milyar, 25 milyar maaş yetmiyor diyor ya. 25-30 milyar maaş alıyorlar. Hala isyan ediyorlar. O milletvekili gelsin benim evimde bir ay 2 milyarla ya da 2,5 milyarla 3 milyar olsun ya. 3 milyar olsun. Bakalım geçinebiliyor mu? Ya evde gidiyorsun, çocuğun bezi var. Evin dolabı var, elektrik var, su var, ev kirası var. Biz bununla nasıl baş edeceğiz? Allah'tan korkun, Allah'tan. Yukarıda Allah var. 83 milyon kişiyiz. 3 milyon baklava yiyor. Yani 3 milyonu tutuyor, 80 milyon sırtından geçiniyor. Hayattan hiçbir şekilde zevk almıyorum. Sabahın köründe diyorum ya, kalkıyorum buraya geliyorum. Akşam saat 5'te 6'da eve gidiyorum o yorgunlukla. Ben evdeki çocuğumla bile oynamıyorum ya. Sevemiyorum.
O şeyle gidiyorum. Bu kafaya yatıyorum, sabah yine geliyorum. Köyde koyunlar olur ya, inekler olur ya, sabahın köründe kaldırırsın, dağa gönderirsin, otlanır, akşam eve gelir. Bizimki de o olmuş yani. Bu hayat değil yani. O kodomanlar gelsin, gelsinler bizim evlerde bir ay kalsın. O gece konduda ya da dairede 3 milyarla bir kalsınlar bakalım geçinebiliyorlar mı? Baba istediğin yere başvur. İstediğin yere başvur. İş yok. Herkesin mesleği vardı. Bak hepsi dönerci, pideci. Ne oldu? Lokantalar kapandı. Çoğu kapandı. Herkes şu anda burada. Yusuf ne iş yapıyordun? Lokantacı. Dönercilik yapıyordu. Adam iş yeri kapandı, nereye gidecek? Mecbur buraya geliyor. Geliyoruz burada 130 milyona, 120 milyona, 140 milyona gidiyoruz. Onu da götürüyoruz. Eve gidene kadar 7 milyon sadece yol parası gidiyor. Çocuğa alıyorsun doldurma, alıyorsun 2 tane cips. Aha 40-50 milyon ekmek. Ben yaklaşık bu pandemiden dolayı her gün buradayım. Moloza gidiyorsun, kum çekmeye gidiyorsun 5. katı, 6. katı. Ev eşyasına gidiyorsun 130 milyona, 120 milyona. Balyaya gidiyorsun tarlanın içinde. O güneşte çalışıyorsun, kaç para biliyor musun? Allah'a inancın olsun 130 milyona gidiyorsun. Akşama kadar o güneşin altında çalışıyorsun. Kimseye muhtaç olmamak için. Yani bu yapılacak bir iş değil ama mecbursun. Ekmek parası aynı. Çalışmasan nasıl gideceksin eve? Eve gidiyorsun. Bir gün çalışmadığın zaman, iki gün çalışmadığın zaman sana yemin ediyorum. Evdeki hanım bile suratı asılıyor. Ondan sonra evin içinde tartışma oluyor, kavga oluyor. Hani diyorlar ya şu boşanmalar. Bu boşanma ne için çıkıyor kardeşim? Evin içine ekmek götürmediğin zaman nasıl olacak? Hanım seninle tartışacak, sen hanımla tartışacaksın. Ondan sonra haydi ayrılıyorsun. Ondan sonra ne oluyor biliyor musun? Bana da bir şey olmuyor, hanıma da bir şey olmuyor. Çocuklara oluyor. Çocuklar perişan oluyor. Bu boşanmaların %90'ı budur. Parasızlıktan evin içine gidiyorsun ya, evin içine gidiyorsun. Evin içinde ekmek olmadığı zaman, çocuğa ekmek götürmediği zaman hanım sana ne diyecek? Hanım da haklı. Hanıma hiçbir kelime konuşamıyorsun. Niye? Hanım haklı. 9 ay, 9 ay şu karında bebesini taşıyor. Bir ana, bir evladı için her şey yapar. Baba öyle değil. Gerçekten öyle değil. Baba yeri geldiği zaman arkasına bakmadan çeker gider. Ama ana hiçbir şekilde öyle değil. Ana evladının üstünde titrer. Durum bu. Vaziyet bu.
Kaç yaşındasın?
15.
Ne yapıyorsun burada 15 yaşında?
Okul için geliyorum genellikle buraya. Ona para yatıracağım. 1,5 sene sonra stajyerlik okuyacağım, onun için geliyorum. Bir aydır devamlı geliyorum buraya. Kömür işine gittim, kırım işine gittim, maloz işine gittim. Değişik işlere çok gittim yani. Yok, mutlu değilim. Yani böyle olunca hiç mutlu değilim. Okumayınca böyle oluyor işte. Onları gördüm. Benim hayalim 2 sene sonra bir stajyerlik okuyacağım. Motor ve teknik. Ona göre gitmek istiyorum. Yani okumazsam yani 10-15 yıl sonra yine buralarda olacağım. Normalde ben kafede çalışıyordum. O kapanınca bu şey olduğu zaman, virüs olduğu için, kapandığı için buraya gelmek zorunda kaldım. Ya başka bir çaremiz yok başka, aynen diyorum.
Şimdi hocam bu benim öz yeğenim.
Aynen.
Ablam yani kız kardeşimin çocuğu. Şimdi buraya geliyor sabahleyin.
Sen mi gösterdin abi bunu?
Yok, babası. Babası da şu anda boşta. O da lokantada çalışıyordu. Boşta şu anda. Hocam. Şimdi burada iş çıkıyor. Çocuğu tek başına gönderemiyorum.
Ancak kendim de birlikte götürüyorum. 15 yaşındaki bir çocuğu ben tek başına nasıl işe göndereyim? Gönderemiyorsun. Ancak kendimizle birlikte götürüyoruz işe. Ufak tefek eşyalar buna taşıttırıyoruz. Ha yeri geldiği zaman ağrı da taşıyor. O ayrı bir şey. Ama tek başına gönderemiyorsun. Güvenemiyorsun çünkü buradakilerine.
Ya maddi durumumuz kötü yani. O bakımdan yardım ederlerse istediğim tekniği okuyabilirim. Yani üniversiteye gelince para yatırmam olacak. Onun için çok kötü olacak. Abim var. O okula para yatırıyor. O da böyle buraya geliyor. Burada çalışıyor. O da zor durumda yaşıyor. 2 sene sonra stajyerlik okuyacağım. Ona para yatıracağım. Maddi durumdan kötüyüm yani. Yani sınavlara gireceğim. Sınav katılacağım. Ders göreceğim. Yani öğrenme amaçlı. Bunun için geliyorum normalde. Sadece kendim için değil. Eve de para veriyorum. Bu hayatın kuralı işte böyle.
Millet burada hep iş bekliyor. Kimse işe almıyor bizi. Nasıl yapacağımızı bilmiyoruz. Burada işte insanları bekliyoruz Allah rızası için. Bekliyoruz, iş alırlarsa götürüyorlar, almazsa ekmek parası kalıyoruz. İnşaata götürüyorlar, çobanlığa götürüyorlar, şuraya götürüyorlar, mermer işine götürüyorlar. İnşaat, mişaat derken gidiyoruz. Gelirse gelir, gelmezse de yapacak bir şey yok. Aç kalıyoruz. Yapacak bir şey yok efendim. Her gün böyle, her gün. Yani nasıl söylesem, dışarılarda kalıyoruz paramız olmadığı zaman. Olduğu zaman otele veriyoruz. Karnımızı mı doyuralım, otele mi verelim, yatacak yer mi verelim? Yani hayattan zevk almıyorum artık anlayacağınız. Millet hep iş bekliyor. Devletten tek bekledim Allah rızası için bizi bir işe koymak. Bu yani, başka hiçbir şey istemiyorum. Maaşlı bir iş, düzgün bir iş, sigortamız olsun. Başka hiçbir isteğim yok yani. Bu iş kurlara falan da buluyorum ama yine de yok. Bekliyoruz ama hiç kimse ne arıyor ne soruyor, bir şey de yapmıyor yani.